Arabamızın yakıt deposunun hep dolu olduğunu gösteren bir gösterge düşünelim. Bu duygular ortaya çıktığında şu soruları sorabiliriz. Şu anda ne hissediyorum? Ve insan için bazı fırsatlar sunar. Problem çözüldüğünde duygumuz da normale dönmeye başlar. Bu önemli bir şey değil der. Öyle gezmeye devam ederiz. Orada ışık yanıyordur ve günün birinde motor komple hasar alabilir. Arabamıza büyük hasarlara yol açabilir. Duygularımız da böyledir. Bizim yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün biraz duygularla ilgili konuşacağız. Hayatımız için ne gibi önemi var, ne gibi alanlarda işimize yarıyor gibi konularla örnekler üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Şimdi kendi hayatınızı bir düşünün. Genelde duygularımızla yüzleşmek yerine, duygularımızı analiz etmek, sebeplerini araştırmak yerine duygularımızdan kaçmaya veya duygularımızı yok etmeye çalışırız. Şöyle bir örnekten gidelim. Bir arabayla yolculuk yaptığınızı düşünün. Bir otoyolda gidiyorsunuz ve birdenbire işte aracın gösterge panelinde motor arıza ışığı yanmaya başladı. Burada motor arıza ışığı yanıyor ama etrafta bir tamirci de yok. Doğal olarak bu şekilde yolculuğa devam edersiniz. Gösterge ışığının yanması işte motorda sorun olduğunu gösterir. Aslında bizim duygularımız da hayatımızda böyle bir rolü vardır. Yani duygularımız aslında o gösterge panelindeki bir ışıktır. Yani e, hayatımızdaki başka bir sorunu, başka bir problemi biz duygular yoluyla tepki verir ve biz bunu anlamaya çalışırız. Ya da e, duygularımızla bunu hissederek, duygularımızla bunu yaşayarak e, problem olduğunu fark ederiz ve bunu çözmek için bir şeyler yaparız. Problem çözüldüğünde duygumuz da normale dönmeye başlar. Ama zaman zaman işte bununla ilgili hatalar yapıyoruz. Bunu araba kullananlar bilir. Yani oradaki ışığın yanması bazen bizim için bir şey ifade etmez. İşte ustaya götürürüz, usta der ki, araba tamircisi der ki ya işte bu önemli bir şey değil der. Öyle gezmeye devam ederiz. Orada ışık yanıyordur ve günün birinde işte motor komple hasar alabilir. Arabamıza büyük hasarlara yol açabilir. Duygularımız da böyledir. Bizim uyarıcı bir duygumuz varsa biz bu duyguya rağmen bu yokmuş gibi işte onu pasifize edici, onu üstüne örtücü önlemler alıp hayatımıza devam ediyorsak bu sefer başka başka alanlarda daha büyük sorunlarla karşılaşmaya devam ederiz. Ee, en son şunu söylemiştik.
Bu gösterge panelindeki ışık sadece bir haberciydi. Sorunun kaynağı değildi. Duygularımıza da böyle bakmamız gerekiyor. Hissettiğimiz duygular işte öfke olabilir, korku olabilir, belki daha karmaşık olan işte birkaç duygunun oluşturduğu işte yalnızlık olabilir, değersizlik hisleri olabilir. Bu duygular bizim için bir haberciydi. Biz bunları çözebilmek için, bu duyguları daha kendimiz için faydalı hale getirebilmek için ya da ortadan kaldırmak için asıl sorunun kaynağını tespit etmeliydik ve o sorunun üzerine gitmeliydik aslında. Bunu araçta örnek verdiğimizde belki sorunları tespit etmek daha kolay oluyor. Yani şu an günümüzde işte birçok teknoloji var. Yani bazı makinelere sokuyorlar ve işte nerede arabanın hangi elektrik aksamında sorun var, bunu bulabiliyorlar. Ama bu insan olduğunda, beynimiz, vücudumuz, duygularımız olduğunda daha karmaşık bir hale bürünebiliyor. Ve bunun üstüne öfke gibi daha birincil duygulardansa daha karmaşık olan yalnızlık hisleri, değersizlik hisleri gibi konulardan muzdaripsek bunun kaynağını anlayabilmemiz daha zor olabiliyor tabii ki. Ve bu durumlarda biz kaynağını bulamadığımız için, kaynağını bilmediğimiz için hemen oradaki ışığı nasıl söndürürüz, nasıl bu ışığı yok ederiz ya da ışığı nasıl görmeyiz? Bununla ilgili arayışlara girmeye başlıyoruz ve işte alkol kullanımı, madde kullanımı ya da işte bazı oyun bağımlılıkları, kumar bağımlılıkları, e, sosyal medyada kendimizi kaybetmek, işte dizi filmlerde kendimizi kaybetmek gibi e, birçok yöntemle e, bu uyarıları görmezden gelmeye çalışıyoruz aslında. E, tabii ki bu sorunu çözüyor mu? Tabii ki çözmüyor. Yani oradaki e, duyguyu belki hissetmiyoruz, ışığı görmüyoruz ama hayatımızda onun getirdiği bazı zorlukları yaşamaya devam ediyoruz ve belki de bu kısa bir dönemlik olmuş oluyor. Yani kısa bir süreliğine işte atıyorum yalnızlık hissini hissetmeyebiliyoruz ama işte hayatımızın belirli bir periyodundan sonra yine bu hislerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Çünkü sorunun kökenine inmedik, sorunu tespit edemedik. Genellikle zor duygularla karşılaştığımızda az önce saydığım değersizlik hisleri olabilir, yalnızlık olabilir. Verdiğimiz ilk tepki genelde duygulardan kurtulmak, duyguları susturmak ya da duyguları görmemek oluyor. Ama bu e, tabii ki problemi çözmüyor. Bu duygular genelde bizim için bazı mesajlar taşır. Bu duyguları dinlememiz gerekir e, ve insan için bazı fırsatlar sunarlar. Hayatımızı daha kaliteli, daha iyi hale getirmek için bu duygulardan faydalanmamız gerekiyor. Hangi duygular hangi mesajları iç-, içeriyor olabilir? Biraz bunlarla ilgili konuşalım. Örneğin korku duygusu çok yaygın olan bir duygudur ve korku kötü bir duygu, olumsuz bir duygu gibi algılansa da aslında insanın hayatını devam ettirebilmesi için, hayatını daha kaliteli hale getirebilmesi için önemli bir duygudur. Yani biz korktuğumuz için birçok tehlikeden, birçok bizi bekleyen olumsuzluktan kurtulabiliriz. Korku e, haber veren bir alarm gibidir aslında. Korktuğumuz zaman ileride bir tehlikenin e, varlığını düşünebiliriz. Bununla ilgili ya acaba niye korkuyoruz e, sorusunu sorabiliriz kendimize. E, yalnızlık hissediyorsak belki e, yakın ilişkilerimizde e, sorunlarımız vardır ya da e, yakın ilişkiler kurmamız gerektiğini, e, belki mesafeleri biraz kısaltmamız gerektiğini, mesafeleri ortadan kaldırmamız gerektiğini bize söylüyor olabilir. Üzüntülü, kederli bir ruh halimiz varsa belki sosyal desteğe ihtiyaç duyuyoruzdur. Yeni bağlantılar, aile bağları, arkadaşlıklar, bu tip konularda belki bir desteğe ihtiyacımız vardır. Bunun alarmı olabilir üzüntü duygusu. Burada kendi duygularımızın bizim için hangi ifadeleri, hangi mesajları taşıdığını öğrenebilmek için kendimize bazı sorular sorabiliriz. Bu duygular ortaya çıktığında şu soruları sorabiliriz. Şu anda ne hissediyorum? Duygumu nerede hissediyorum? Vücudumun hangi alanında? Ya da vücudumda verdiği belirti ne? Fiziksel olarak bunun dışa vurumu nasıl? Duygum benden ne yapmamı istiyor? Yani o duyguyu hissettiğinizde yapmak istediğiniz şey ne oluyor? Bunu tespit etmeye çalışabilirsiniz. Ve son olarak bu duygu neye özlem duyduğumu, neyi özlediğimi gösteriyor olabilir. Belki bununla ilgili biraz düşünebilirsiniz. Bu sorular bizim duygularımızın taşıdığı mesajları anlamamız için ve tabii ki asıl sorunları bulabilmemiz için bize yardımcı olabilir. Bunu deneyebilirsiniz. Duygular, sadece olumsuz duygularımız yoktur. Olumlu duygularımız da vardır ve bunlar da aslında bize yine bazı işaretler verirler. Duygu olarak ortaya çıkarlar. Örneğin neşe, mutluluk gibi duygular. Yani bunu da yine örneklemek gerekirse şöyle düşünelim. Arabamızın işte yakıt deposunun hep dolu olduğunu gösteren bir gösterge düşünelim. Ama bu gösterge bozuk. Ee, biz buna baktığımızda mutlu oluyoruz ama bunu ister miyiz? Bizim için yararlı mıdır? Ee, bu da tartışılır herhalde, değil mi? Şu an düşündüğünüzde hep dolu gösteren bir yakıt deposu bizim için iyi bir şey değildir. Bunu kendi hayatımıza da bu şekilde uyarlayabiliriz. Yani hep mutlu olduğumuz zaman ve bu mutluluk sahte bir mutluluksa, kendimizi kandırarak mutlu oluyorsak tabii ki bunun sonucunda nasıl arabada işte yolda kalmayla, birçok şeyden işte işimizin ters gitmesiyle sonuçlanacaksa yakıt depomuzun hep dolu gözükmesi, hep mutlu olduğumuz zaman sahte mutluluklar da sonunda bizim için olumsuz bir şeylere sebep olabilir. Duygular sadece sevmek, sevmemek veya pozitif veya negatif olarak değerlendirmememiz gerekiyor.
Geçmişte yaşadıklarımızın mevcut durumları fark etmemize ve oradan dersler çıkarmamıza yardımcı olan rolleri de vardır. Ve duygularımız kalıcı değildir. Yani yaşadığımızda mutluluk hissettiğimiz bir olayı belki on yıl sonra tekrar aynı olayı yaşadığımızda başka bir duygu hissedebiliriz. Bu yüzden duygular sabit değildir. Duygularımız değişir. Duygulardan kaçınmayı veya onlara körü körüne bağlanmayı gerektirmez. Bu yanlış olan yoldur. E, duygularımız hayatımızda, hayatımız akıp giderken buna eşlik eden ve değişkenlikler gösteren araçlardır. İşler yolunda gitmediğinde olumsuz duyguları yaşarız. Yaşamamız gerekir. İşler yolunda gittiğinde, bazı şeyler başardığımızda da bazı ödüller olur. Duygular bize bazı ödüller verir, mutlu oluruz vesaire gibi. Yani şöyle özetleyebiliriz bu videoyu. Duygularımız ortaya çıktıklarında orada olmak, onların taşıdığı mesajları anlamaya çalışmak, duygulardan ne kaçmak, ne onları itmek, görmemeye çalışmak, ne de onlara körü körüne bağlanmak bizim için iyi sonuçlar doğurmuyor. Biz sadece onlardan gelen mesajları objektif olarak değerlendirmeliyiz ve bunlar bize ne söylüyor acaba sorularını, o videonun ortalarında bahsettiğim soruları sorabiliriz belki. Amacımız e, duygularımızı doğru olarak hissetmek. Yani bize hangi sorunu işaret ediyor ve e, bizi hangi soruna yönlendiriyor, bunları görebilmek. Son olarak şöyle bitirelim. Sorun hiçbir zaman duygularımız değil. E, önemli olan duygularımızın taşıdığı mesajları anlayabilmek, bunları analiz edebilmek. İzlediğiniz için, hatta dinlediğiniz için teşekkürler. Çünkü bu videoları sadece YouTube'da yayınlamıyorum ya da sadece podcastlerde yayınlamıyorum. İki platformlarda da yayınlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayan birkaç cümle, birkaç kelime alabilmişsinizdir bu videodan. Yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz ya da sormak istediğiniz, fikrinizi paylaşmak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Geri dönütleri görmek her zaman içerik üreticileri için, mesela ben video hazırlıyorum ve oradan geri dönüşleri görmek her zaman benim için bir motivasyon kaynağı. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Bay bay.